Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen hafta bir video paylaştım. Hatta yukarıdaki sağ üstten bakıp oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Meksika'ya gittim, Cancun'a. Cancun, Meksika'nın Bodrum'u, öyle söyleyebilirim. Yani herhangi bir suç oranı görmedim veya bununla ilgili sokakta bir evsiz görmedim. Yaşadığım üç günü, dört günü size aktarmaya çalıştım. Şimdi videonun başlığından da gördüğünüz gibi Türkler Meksika'ya girebilir mi? Veya nasıl girer? Ben neler yaşadım sınırda onu anlatacağım size. Hangi belgeleri yanımda getirdim? Gelmek istiyorsanız nasıl gelebilirsiniz? Veya durumlar nedir? Siyasal durum nedir? Türklere nasıl bakıyorlar? E, polisle aramdaki diyalog nasıl geçti? Bundan bahsedeceğim size. Arkadaşlar bu videoyu ilk defa izleyen mutlaka olacaktır. Ama tabii iki bin aboneye yakın takipçimiz var. Biliyorsunuz ben hani Texas, Houston'da yaşıyorum. Green Card'la geldim buraya. Hani yaklaşık altı ay olacak önümüzdeki haftalarda. E, şu an yavaş yavaş düzenimi hani kurdum sayılır. Yani bir sıkıntı yok. Şimdi belli bir e, tatil planı oluşturdum. Havalar yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Bir ay sonra deniz tabii ki yani girilmeyecek halde olacak. Ben de yani orada da sevdiğim bir arkadaşım varken beraber tatil yapmak istedim. Kafa dağıtmak istedim bu kadar stresin üstüne. Bir de Meksika şurası. Uçakla iki saat, iki buçuk saatte varıyorsunuz yani Cancun'a. Green Card'ım var. O yüzden hani bir problem yaşamam şeklinde ilerliyordum. Bayağı bir araştırma yaptım. Hatta İlkayzaman'ın videosunda, İlkayzaman da biliyorsunuz Green Card'lı ve bayağı bir milyona yakın abonesi var. Bilmeyenler hani izleyebilirler İlkayzaman Meksika diye. Orada öyle bir senaryo çizmiş ki İlkay abimiz. Hani ciddi anlamda bayağı bir korkuttu beni. Ben çoktan biletimi almıştım. Hani her şeyi tamam, hazırlıklarımı falan yapıyorum. Bir baktım İlkayzaman video yayınladı işte. iki hafta önce olması lazım. iki bin on dokuzdaki videosunu başından geçenleri anlattı. Hani Türkleri almıyorlarmış sınıra vesaire. Bu hani İlkayzaman abimiz de benim yıllardır takip ettiğim, yani sevdiğim bir insan. E, yaşadığı olayı da anlatıyor. Doğru da söylüyordur. Herhangi bir sıkıntı söylemiyorum ifade olarak kendisiyle. Yanlış anlaşılmasın. Ama şunu söyledi. Bizi üç saat dört saat sorguya aldılar dedi. Hani o galiba yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'den mi geçmiş? Latin Amerika'yı mı ne geziyormuş? O şekilde gezerken Meksika'ya girmek istemiş. Almamışlar içeri. Yani sorguya tutmuşlar. üç saat dört saat biraz sıkıntı yaşamış, tartışma yaşamış bununla ilgili. Demişler ki hani Türkseniz veya işte saymış Irak, İran, Kazakistan, Türkmenistan, bayağı bütün ülkeleri saymış. Yani sorguya çekiliyorsunuz şeklinde. Sonra içeri almışlar ama burunlarından gelmiş tatil yani. Tatları kaçmış. Ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Ben Amerika'dan girdim. İlkayzaman da Amerika'da yaşıyor normalde. Niye böyle bir şey yaşamış olabilir? Ondan bahsedeyim.
Şimdi şöyle, yaklaşımları çok önemli. Şimdi ilkayzaman sakallı bir abimiz. Hani belki sakala takılmış olabilirler. Çünkü hani Müslümanlara karşı hoş bakılmıyor. Çünkü terörist olarak bakıyorlar. Biliyorsunuz. Yani Orta Doğu ülkesi olduğumuz için Orta Doğu'daki Suriye durumları, mülteci durumları bunu biliyorlar. Ve hani Türkiye vatandaşı olanlara biraz ikinci sınıf vatandaş gibi bakıyorlar. Benim şöyle bir avantajım oldu. Ben direkt İspanyolca ile girdim. Sonra yüzüme baktığında vatandaş, Türk vatandaşı olduğumu gördüğünde nereden biliyorsun bu kadar dedi. Şaşırdı. Ben dedim öğrendim, seviyorum. Amerika'da yaşıyorum dedim. Bir sürü Meksikalı arkadaşım var dedim. Ee, daha önce hani Meksikalı bir hocam vardı. İzmir'de yaşıyorum. Oradan ders almıştım dedim. Bayağı akıcı konuştuk. Bana dedi nerede kalacaksın? Hani kimi tanıyorsun? Ne yapıyorsun filan. Ben hepsini anlattım dedim. Arkadaşım var. Ee, beraber kalacağız. Beraber gezeceğiz. Hani ben Amerika'da yaşıyorum. Şu işim var, bu işim var ama bütün her şeyimi yanında götürdüm. İş yazımı, bankadaki paramın olduğunu, ikametimi gösteren bir belgeyi, yani kanıt olarak yani sözleşmeme götürdüm. Her şeyim vardı. E-vize aldım. Normalde Türk vatandaşları ve Rus vatandaşları e-vize almak zorunda, ücretsiz bir şekilde. Orada size her şeyinizi soruyorlar. Çalışıyor musun? Nerede yaşıyorsun? Dinin ne? Bunları soruyorlar. E, tavsiyem şu, oraya din belirtmeyin. Yani bu bence önemli. Yani sonuçta oraya tatil yapmaya gideceksiniz. Yani İspanyolca bilmek zorunda değilsiniz veya tanıdığınız olmak zorunda değil. Yani bunlar şart değil. Sonuçta siz turistsiniz yani. O şekilde bir e, sınıflandırma yapıyorlar. Maalesef böyle bir durum var. Neyse bayağı bir koyu sohbet muhabbet ettik. Ben anlattım bütün işte şu otelde kalacağım, böyle yapacağım. Çok seviyorum işte Latin kültürüne e, aşinalığım var. Bir sürü Latin arkadaşım var. Böyle anlatıyorum ama full İspanyolca ilerliyoruz. Dedim İngilizceye geçebilir miyiz? Yani benim İspanyolca çünkü bitiyor yavaş yavaş. O şekilde yok filan dedi. O zaman dedim Spanglish konuşalım. Yarı İspanyolca yarı İngilizce konuşalım. Tamam dedi. Sonra kadın polis yavaş yavaş döküldü. Ya biz Türkiye'yi hani seviyoruz aslında, ben Türkiye'ye gelmek istiyorum vesaire dedi. Antalya'yı biliyor, İstanbul'u biliyor, Ayasofya dedi direkt. E, cami var dedi, cami dedi. Meskitas, Meskitas dedi. Hani mescit diyor aslında. Mosque bu dedim. Dedim Ayasofya dedim. Aa dedi, evet dedi. Oradan yakaladık. Sonra bir tane daha polis geldi. O da e, erkekti. O da katıldı. Turkos falan dedi. Evet dedi, Türk dedi. Ben dedim İspanyolca yine cevap verdim. Dedim evet Türk'üm. Amerika'da yaşıyorum ve ülkenizi çok seviyorum dedim. Hani geldim. Umarım her şey yolunda olacak dedim. Tamam dedi. Bu arada hani bastılar zaten mühürü. Sıkıntı yok. Yani mühürü bastılar. Biz hala konuşmaya devam ediyoruz. Dedim Türkiye'de hani politik olarak e, sıkıntılar olabilir. Bunun farkındayım dedim. Meksika'yla bir sıkıntı var. Ama dedim hani Türkiye kötü bir yer değil. Türkiye terörist değil. Türkiye'nin doğusu farklı, batısı farklı. Doğuda bazı problemler var. Çünkü orası Orta Doğu ama e, Batı Avrupa gibi daha güvende. Hani gezebilirsiniz. Umarım hani bu problemler bitecektir. Politika daha iyi olacaktır gibi böyle dostane, ılımlı yaklaşımlarda bulundum.
Çok şaşırdılar. Böyle ilk defa hatta şunu söylediler. İlk defa İspanyolca konuşan bir Türk görüyoruz dediler. Böyle bir itirafta bulundular. Belki onlar yeni polisti. Bana iyileri denk geldi. Bilemiyorum. Ha, gençlerdi yani. yirmi beş otuz yaşındalardı. O, o şekilde gördüm. Yani sıcakkanlı davrandılar bana. Ama şuna eminim. Şansım yaver gitmiş olabilir. Veya örnek veriyorum hani sakal, belki ben sakal sevmiyorum. Biraz işte bakım yapıyorum vesaire. Hani bu şahsi bir şey. Belki ondan dolayı, belki giyinişimden dolayı. Bunlara takıyorlar biliyorsunuz. Maalesef üzülerek söylüyorum. Ama hani şu zamanda bunların takılmaması lazım insanların. Yani paran varsa turistsen niye bu şekilde insanları milletinden dolayı, dininden dolayı kategorize ediyorsunuz ki? Hani bu şekilde insan bazen isyan ediyor. Ama ben böyle olduğunu düşünüyorum. Meksika'dan sınırdan geçtim bu şekilde. Green Card'ın avantajı da vardı ama bazı Green Card'lılar da sorguya alınmış. Bir arkadaş buldum gruptan. O da Green Card'lı, eşiyle beraber girmiş geçen sene. O bana dedi ki hiçbir problem yaşamayacaksın dedi. En kötü sorguya çekilirsin, ne olur yani dedi. Geçersin. E ben de zaman kaybından dolayı biraz endişe duymuştum. Bunu sorguya çekmemişler eşiyle gittiğinde. E o da biraz marjinal görünümlü, sorun yaşamamış. Benim bu şeyden çıkardığım, bu seyahatten, bu sorgulama sisteminden çıkarttığım şu. Amerika'dan giriyorsanız yine bir risk var ama her zaman hani kendinizi pozitif yaklaştırın. Güler yüzlü olun. Yani İspanyolca bir iki kelime söyleyin. Yani sonuçta onların ülkesine giriyorsunuz. Ve onların dilinde onlar gibi davrandığınız zaman ya bu kaçak değil, bu bir sıkıntısı yok diyerek enerjinizi karşıya yansıtıyorsunuz. Ben bunu yapmaya çalıştım. Bunu yapıyorum. Ve başarılı oldum. Güzel bir tatil geçirdim. Videoyu izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Son olarak şunu da söyleyeyim. Normalde Green Card'ların vize almasına gerek yok ama ben check-in yaparken benden vize istedi o kontuarda. Yani normal sıraya girmedim check-in yaparken. Kendim yapayım dedim. Çıktısını alayım hemen geçeyim dedim. Orada bir yetkilendirme gerekti. Ben mecburen oradaki bir bayanı çağırdım. O kadın bana sağ olsun yardımcı oldu. United Airlines'te çalışan. Türk vatandaşı olduğumu görünce böyle bir tuhaf oldu. Hemen green card çıkarttım. Tamam dedi sonra. Dedi vizen var mı? Dedim biliyorum ki dedim vize almama gerek yok. Bakın mevzuat da burada dedim. Meksika konsolosluğun sitesinden mevzuatı çıkarttım. Hem İspanyolca hem İngilizce olarak. Çünkü hani İngilizce az biliyorlar. Onu da biliyorum. Altını böyle kalemlerle çizdim. Yani bayağı bir dosyayla gittim ben. Koltuğumun altında dosyam vardı. Yani hiçbir şey riske atmadım. Hazırlanarak gittim. Dedim ben hazırlıklı geldim dedim. Biliyorum green card'lara böyle bir şey yok, gerek yok. Ama ben yine de vizemi aldım bakın dedim. Tamam dedi. O vizeyi görünce bana yetki verdi. Oradan check-in'i oluşturdu. Green Card'ımı tarattı, pasaportumu tarattı ve geçtim gittim. Dönüşte zaten bir problem yaşamadım.
Uzun lafın kısası durum bu şekilde. Yani Amerika'dan girerseniz biraz daha kolay ama Türkiye'den direkt gelirseniz e-vizeniz bile olsa almayabilirler. Meksika ile aralar biraz kötü. Yani haberiniz olsun. O yüzden yasal yollardan buraya gelmeye çalışın her zaman. Kaçak yollar iyi değil. Yine de ben dost olarak size söyleyeyim. Aklınıza bir şey takılırsa, değinmediğim bir şey varsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.